Gergedan ve eşek arısı. Bir zamanlar Afrika'nın bir köyünde Rino adında bir gergedan yaşarmış. Rino'nun yuvası büyük bir nehrin kenarındaymış. Oyun oynamayı çok seven eşek arısı Vızır, Rino'nun yaşadığı yere gelmiş. Uçmuş, uçmuş ve Rino'nun burnuna konmuş. Rino, eşek arısı gitsin diye birkaç kez başını sallamış. Ama nafile. Vızır, Rino'nun onunla oyun oynadığını sanarak gözlerinin arasında vızıldamaya devam etmiş. Sonra da "Yine geldim" deyip tekrar Rino'nun burnuna konmuş. Gergedan yüzünü buruşturup "Beni rahatsız etme, hemen buradan git" demiş eşek arısına. Eşek arısı Vızır, "Ama çok eğleniyorum. Neden gideyim ki?" demiş. Gergedan Rino gözlerini kocaman açıp eşek arısına bakmış. "Demek gitmeyeceksin. Gör bakalım seni nasıl gönderiyorum buradan" demiş. Ardından derin bir nefes alıp başını nehrin içine sokmuş. Eşek arısı son anda gergedanın burnundan uçuvermiş. "Kaçtım, kaçtım. Bu gergedan kardeş de ne güzel oyunlar oynuyor" demiş. Rino uzun bir süre kafasını suyun içinde öylece beklemiş. Bir süre sonra başını sudan çıkarmış. Bunu gören eşek arısı yeniden onun burnuna konmuş. Rino kendi kendine, "Bu eşek arısı çok inatçı. Her seferinde gelip burnuma konuyor. Onu engellemek için bir şeyler yapmalıyım" demiş. O sırada nehrin kenarındaki sarı çiçekleri görmüş. "Onların arasında yuvarlanırsam bu yaramaz eşek arısı da kaçar" demiş. Çiçeklerin arasına atlayıp bir o yana bir bu yana yuvarlanmaya başlamış. Sapsarı çiçeklerin içinde kocaman bir top gibi dönüp duruyormuş. Ne var ki eşek arısı Vızır yerinden kımıldamamış bile. Sıkıca yapışmış Rino'nun burnuna. Çünkü o Rino'nun hala oyun oynadığını sanıyormuş. "Düşmedim ki, düşmedim ki" deyip duruyormuş. Rino bu sefer gerçekten sinirlenmiş. Sinirinden ne yapacağını bilemiyormuş. Başını aşağı eğip hızla koşmaya başlamış. Nereye gittiğini kendisi bile bilmiyormuş. Önüne bile bakmıyor, koştukça koşuyormuş. Vızır işte o zaman Rino'nun oyun oynamadığını anlamış. "Hey, Dur, ben oyun oynuyoruz sanmıştım. Özür dilerim demiş. Uçarak Rino'nun yanından uzaklaşmış. Sonra da bir ses duymuş. Tak, takır, tukur, tak. Artık çok geçmiş. Çünkü Rino bir yere çarpmış. Rino gözlerini açtığında bir de ne görsün? Küçük bir evin tahta kapısını kırmış ve orada sıkışıp kalmış. Başı tahta kapıyı delip geçmiş. Kocaman gövdesi ise kapının dış tarafında kalmış. Çarpma sırasında o kadar çok gürültü çıkmış ki o sırada evde yalnız olan küçük Mert korkup hemen babasını çağırmış. Babası kapıya sıkışan gergedanı görünce bu zavallı gergedanı bir an önce buradan çıkarmalıyız demiş. Evdeki aletlerle kapıyı kırıp Rino'yu oradan kurtarmış. Rino mahcup bir şekilde başını önüne eğmiş ve sessizce nehir kenarındaki yuvasına dönmüş. Kendi kendine bundan sonra sinirlenmek ve bir şeyleri kırıp dökmek yok diye söz vermiş.